Book of Demons 2018 yılında bilgisayar için çıkmıştı. Think Trunks isimli stüdyonun yaptığı bağımsız bir oyun. Daha sonra işte konsollara geldi. PlayStation 4'te, Xbox One'da ve Switch'te var bu oyun. Yakın bir zamanda aldım ben bunu. Bir hafta falan oldu veya olmadı. İndirimdeydi. Sanırım hala indirimde. 6-7 dolar, 8 dolar gibi bir fiyatı vardı. Bende bilgisayarda Steam versiyonu da var bunun. Ben bu oyunu bir miktar bilgisayarda oynamıştım. Steam üzerinden almıştım. Şimdi işte Switch'te de uygun fiyatı görünce aldıktan sonra yani uzanarak şöyle yattığın yerde kolla oynamak daha keyifli geldi. Çünkü kol ile kontroller bayağı iyi ayarlanmış. Bir mouse kadar tabii hızlı seri değilsiniz ama kol ile de gayet keyifli oynanıyor. Bunun en güzel örneklerinden birisi de biliyorsunuz Diablo 3 konsollara gelmişti. Hatta 7. nesil konsollara gelmişti ilk önce. Daha sonra işte 8. nesil konsollarda, PlayStation'da, Xbox'ta, Switch'e de geldi. Bu arada Diablo'nun kutulu bir versiyonunu buldum ben. Onu da bayağı uygun fiyattan aldım. Onunla ilgili de bir video hazırlayabilirim, bilmiyorum. Şimdi biz Book of Demons'a, şeytanların kitabına bir bakalım. Evet, ben bir miktar oynadım oyunu. Böyle küçük bir kasabamız var. 4 tane karakter var. Bilmiyorum ileride başka bir 5. karakter gelir mi?
Happy Kwanzaa!
Healer'ımız buradaki gördüğünüz gibi. Hani muhabbet yapmak istiyorsanız bu adamlarla konuşuyorsunuz. Oyunun evreni hakkında bazı bilgiler veriyor size. Girip bunlarla ilgili muhabbetleri takip edebilirsiniz healer'ımızdan.
Thank the heavens for hearing my prayers and send.
Bunun dışında işte bazı özel özellikler açabiliyorsunuz. Death Rage mesela 100.000 altın istiyor. Hani ben 100.000 altın şu ana kadar oyunda hiç görmedim. 20.000 civarı falan toparlamıştım. Oyunun yarıya yakınını bitirdim diyeyim. 100.000 altın bayağı ilerledikten sonra. Evet, büyülü kazanımız var. Burada barmaid'imiz. Büyülü kazanda oyun içinde topladığımız bazı itemlar bu büyülü kazanın içine düşüyor. Belirli bir para karşılığında büyülü kazandan işte bize random olarak bazı eşyalar, altın da gelebiliyor. Evet, barmaid'imizde bunlar var. Geliyoruz dedeye.
Stay and listen for a while.
Dede dikkat edin hemen kuyunun yanında duruyor. Kimi andırıyor? Tabii ki Deckard Cain. Deckard Cain'i Diablo'yu oynayanlar ilk oyundan beri bilirler. Her üç oyunda da ana karakterlerden biriydi. Üçüncü oyunda, neyse spoiler'a girmeyelim. Üçüncü oyunda Deckard Cain'le ilgili yine önemli olaylar yaşıyoruz. Şimdi tip olarak da aslında art style'ı farklı olsa da sakallı kel amca.
Yani Deckard Cain'in birebir kopyası diyelim. Hatta şöyle katakomplara iniyoruz. Öldürdüğümüz bazı yaratıklardan bir tanesinden çıkan ses birebir Diablo'daki moblardan biri gibi. Nasıl bu keçi kafalı düşmanlar var. Onlar öldüğünde bir ses çıkıyordu. Aynısı burada da var. Ben zaten müzikleri kapattım telif yemeyelim diye. Müzikler pek Diablo'ya yakın değil ama o havayı, o atmosferi yaşatıyor diyelim. Identify işi, bunu biliyorsunuz yine Diablo'da Deckard Cain yapıyordu. Burada da bu amca yapıyor. Sage olarak geçiyor. Bir de bakın aşağıda 10 tane slotumuz var. O oyuna başlarken 3 tane slotla başlıyorsunuz. İşte mesela şimdi ben de 8. slotu 25.000 altına açacak. Ben bu 8. slota gitmek istiyorum. Karakterimizin build'ini, yani nasıl bir karakterle oynayacağımızı biz burada slotlara yerleştirdiğimiz kartlarla belirliyoruz. Kartları da rünlerle birleştirip geliştirme durumları var. Bunları kombine de yapabiliyorsunuz. Yeşil olanlar pasif skill'ler, yani devamlı açık. Mesela Shield var bende. Amulet of Life var mesela. Bunlar hep aktif. Bunların üzerine gelip özel olarak bir şey
Though I can see your
Always dreamt of becoming a pirate.
yapmanıza gerek yok. Şimdi Sage'deki yapabileceğimiz işler bunlar görünüyor. Geliyoruz biz burada kime?
I see dead people.
Burada falcıya geliyoruz.
No, literally, there's a cemetery right behind my wagon.
Fortune Teller. I see dead people. Abi böyle değişik güzel espriler de var. Muhabbetimizi yine burada yapabiliyoruz. Upgrade kart var. Kartları benim kartlardan kullandım. Mesela işte şuradaki Heal Potion kaç tane? 8 tane bu kartta oluyor. 3'ü var. 5 tanesi yok. 300'den ben bunları doldurabiliyorum buraya. İşte ne var? Remedy. Bu işte bizim üzerimizdeki negatif etkileri kaldıran bir potion diyelim. Firebomb kullanıyorum ben. 4 tane üzerimde taşıyabiliyorum. Bunun upgrade'ini de yapmıştım. Ice Bomb var. Bundan da 4 tane taşıyabiliyoruz. Şunlar yani kullanmadığım halde Town Portal ve Mana Potion. Bunları da burada doldurabiliyoruz. Şimdi şu upgrade kart muhabbetine gelelim. Kartları nasıl upgrade ediyoruz? Şimdi sol tarafta upgrade edeceğimiz kartı yerleştirdiğimiz bir slot var. Hani şu anda bizde hiçbirisi upgrade edilebilir durumda olmadığı için ekleyemiyoruz. Yani temel olay şu. Buradaki kartları yerleştiriyoruz. Üstte de bakın special kart diyor ya. Orada çeşit çeşit rünler var. Sun Rune var, Moon Rune var, Life Rune var. Benim gördüğüm şu ana kadar oyunun şu aşamasında gördüğüm rünler bunlardı. Bir tane daha rün var ama onlar nedir bilmiyorum. Rünleri de birleştirebiliyoruz bu arada. Bu rünleri kartlarla birleştirdiğimizde o kartların özelliklerini arttırmış oluyoruz. İşte ilk başta heal kartında 3 tane mesela biz heal potion taşırken güçlendiriyoruz bunu. Atıyorum 8 tane yapıyoruz, 5 tane yapıyoruz. O şekilde düşün. Kartın sizde yarattığı etki, efekt neyse bu artıyor. Büyü kartları var. Heal Potion, Mana Potion gibi kullandığımız işte bazı itemların aktif olduğu kartlar var. Yeşil olanlar daha önce söylemiştim. Bunlar pasifti. Mavi olanlar da büyü kartlar. İşte çeşitli büyüler var. Bu sizin nasıl karakter yaptığınıza bağlı.
Neyse bir girelim oyuna. Hemen arka tarafta görüyorsunuz katakomplar. Yine bu Diablo'dan. <laughs> Ya çok Diablo'yla karşılaştırdım oyunu ama cidden yani oyun bir Diablo klonu. Belki oynanış, grafikler falan filan belki pek siz ne alaka diyeceksiniz ama oyunu göstereyim ben size. Şimdi oyunun en ilginç özelliği şu. Leveller prosedürel olarak üretiliyor. Yani aynı Diablo 1 ve Diablo 2'de olduğu gibi. Lan ne kadar çok Diablo dedik ya. İşte girdiğiniz level o an makine tarafından size özel olarak üretiliyor. Bu demek oluyor ki oyunu ikinci, üçüncü, beşinci artık kaçıncı defa oynayışınızda o levele girdiğinizde aynı harita çıkmıyor karşınıza. Her defasında benzersiz bir harita tasarlanıyor. İşte düşmanları, zorluk seviyesi, sandıkları, içeriden çıkacak eşyalar falan, bunların oranları falan sabit olabilir. İşte hangi levelde nereyle karşılaşacaksın. Bunlar olabilir. Hemen sol tarafta bir tane görüyorsunuz merdiven gibi bir kısım var. Karakterimizin kafasının olduğu yer var. Oyunun üçte birinden fazlasını bitirmişim. İşte ben buradayım. Bu kısımda da girdiğiniz zaman şöyle bir güzellik var. İşte mesela şu 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 tane kat aşağı iniyorsunuz. Size soruyor işte oyunun bu bölümleri yaratılmadan önce. İşte küçük harita mı istiyorsun? Orta boylu harita mı istiyorsun? Büyük harita mı? Çok büyük harita mı? Bunu söylüyorsunuz. Bunun güzelliği şurada. Gerçekten bu oyun yani Nintendo Switch için yapılmış desem yeridir. Her ne kadar ilk başta bilgisayarlar için çıkmış olsa da. Niye? Şimdi metroyla, otobüsle bir yere gidiyorsunuz. Yarım saat bir boşluğunuz var. Yarım saatte ne yapacaksınız? Switch elinizle mobil olarak oyun oynuyorsunuz. Bakıyorsunuz büyük harita tahminen işte diyor sana 26 dakikada biter. Bak mesela çok uygun. Aç hemen büyük haritada oyna. Veya daha kısa bir seyahat yapıyorsunuz. Atıyorum öğlen arasında kısa bir boşluğunuz oldu. 15 dakika. Küçük harita bana tasarla diyorsun. Sana küçük harita yapıyor. Böyle de hoş bir özelliği var oyunun. Amaç işte bu zindanları girip düşmanlardan temizlemek. En son aşağıda da işte oyunun boss'u karşımıza çıkıyor. Evet girelim. Bir genel fikir vermesi açısından da bir oyuna da bakmış olun. Şimdi genel hack and slash oyunlarında biliyorsunuz girdiğimiz mekanda rahatça serbestçe dolaşıyoruz. Bu oyunda önümüzde bir yol var. Bu yolun dışına çıkamıyoruz. Ama bu yolun sağında, solunda, önünde, arkasında bulunan düşmanlara biz saldırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi animasyon olarak falan bir şeyler beklemeyin. Sağ analogla cursor'ımızı hareket ettiriyoruz. Bunları kırmak için Y'ye basmamız gerekiyor. Sandıklar var. Bakın yukarıda 4 tane mesela şey var. Bunlardan bir tanesi sandıktı. Bu sarı sandık. Onu da açmış olduk. Cursor'la eşyaları da topluyoruz. Bunların içinden düşman da çıkabiliyor. Evet. Burada düşmanımız geldi. Elinde dikkat ederseniz ilk kalkan vardı. B tuşuna hızlı bir şekilde basarak biz önce kalkanını kırıyoruz. Bazılarında sürekli basılı tutmak gerekiyor.
İşte kalkanı kaldırmak için vuruyorsunuz bu şekilde. Zehirledi bizi bu namussuz. Evet, görüyorsunuz, önce kalkanla daha sonra canına kaçalım şöyle, etkisi olmasın. Şimdi şuradan biz kuyudan içelim heal potion'ımızı. Canımız acıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu yolların üzerinde yürüyebiliyoruz. Zindan haritası aslında fazla karışık değil. Çok güzel böyle tatlı espriler de var oyunda. İşte kontrolünü kaybedip bize koşarak saldıran düşmanlar var. Bunlar saldırdığı zaman işte biz stun'a giriyoruz. Ekranda yıldızlar falan çıkıyor. Bilmiyorum denk gelecek mi ondan bize. Denk gelirse onu da gösteririm. O yıldızlar çıkıyor ekranda. Yıldızları yakalıyorsunuz. Sağ analogla işte sersemlediğiniz pozisyondan kurtuluyorsunuz. Evet. Ya arkadaş, şu oyunda var ya en gıcık olduğum şeyler şu örümcekler. Yani var ya. Hemen biz bomba özelliğimizi de kullanalım. Önden arkadan sardı namussuzlar bizi ya. Bu arada kartlarımızı kullanıyoruz. Dikkat edin. Kartlar arasında L1, R1 veya işte RB, LB diyelim. Bu Switch için daha uygun olur. R1, L1. PlayStation'da kullanılan tuş isimleri. Evet, açalım bakalım mezarı. Bir şey çıkmadı içinden. Evet. İşte bunlar çıkıyor. Bu <laughs> yıldızları yakaladığınızda o geçici sersemleme durumundan kurtuluyorsunuz. Şöyle hoş bir şey de yapmışlar. Şimdi aşağıda kartlarımız var. Bu kartlar aşırı darbe yediğiniz zaman yan yatıyorlar. Yan yattığı <laughs> zaman siz bu kartları kullanamıyor hale düşüyorsunuz. Tabi kartları kullanamayınca pasif skill'lerin olduğu kartlar mesela direkt sizde sıfırlanıyor. Veya işte potion var. Onu kullanmak için bir defa kartı düzeltmek için bir defa da kullanmak için basıyorsunuz. Belki de işte kritik bir anda o tuşa iki defa basmak sizin karakterinizin ölümüyle yaşama arasındaki bir zaman farkı oluyor. Veya refleksiniz noktasında siz buna nasıl cevap veriyorsunuz zamanlama olarak? O Onu belirlemesi açısından gerçekten önemli olabiliyor. Bir an geliyor mesela, önemli oluyor. Evet. Eşyalarımızı da toplayalım. Evet. Zindanın işte mini boss'u. Lucas the Deceiver. Şuradan hemen gelelim, potion'umuzu alalım. Şimdi dikkat ediyorsanız çizgilerle bağlı olduğu şeyler var. Moblar var, düşmanlar var orada. Bunları öldürmeden o düşmana saldıramıyorsunuz. Şimdi ben buna vuruyorum, işe yaramıyor. Kalkanı kaldırıyoruz. Kalkanı kaldırdıktan sonra yaptığımız saldırılar ancak ona hasar verebiliyor. Evet, potion'umuzu yine alalım. Bunun etrafında onu koruyan moblar vardı. Bunları temizlemek gerekiyor. Bunları temizledikten sonra işte bizim o mini boss'a yapacağımız saldırılar ancak darbe vuruyor rakibe. Darbe vuruyor rakibe, evet. Şimdi bazı zindanlarda işte böyle zehirli olan düşmanlar var. Bazılarında donduran, bazılarında ateş atan düşmanlar daha çok oluyor. Bazılarında bunların kombinesi oluyor. Artık girdiğiniz levelin zorluğuna göre oradaki düşmanların çeşitliliği, onların sahip oldukları güçler değişiyor. Daha önce de bahsettim işte, leveller prosedürel olarak üretildiği için her defasında girdiğinizde farklı bir level var. Bu bir manada işte oyunun yeniden oynanabilirliğini arttırmak için yapılmış bir özellik diyelim. Konmuş bir özellik diyelim. Eşyalarımızı toplayalım. Şimdi hala burada bizim öldürmemiz gereken bir tane boss varmış. O da bu herhalde. Lucas the Deceiver. Evet, öldü. Üst tarafta gördünüz. Şimdi bir de kütüphane gibi yerler var. Haritanın sağında solunda bunlar duvarların dibinde duruyorlar. Onların içinden yeni kartlar, yeni ürünler düşebiliyor. Bakın burada bir tane var. Şunu bir keselim önce. Evet. Bu kolay bir boss. Bu kolay bir düşmandı. Açalım bakalım buradan ne çıkacak. Evet. Artı bir bizim manaya eklendi.
Ya şu örümcekler yemin ediyorum beni deli ediyor abi. Öldürüyorsun, içinden bir tane çıkıyor. Öldürüyorsun, içinden bir tane çıkıyor. Gerçi bu onlardan değil. Bu devamlı sırtındaki sandıktan bize örümcek fırlatıyor ama. Şimdi iri örümcekler geliyor. Öldürüyorsunuz, bir boy küçüğü çıkıyor. Onu da öldürüyorsun. Onu da bir boy küçüğü çıkıyor. Abi 3-5 tane geldiler mi gerçekten can sıkıcı oluyor yani. Evet, bir tane eşya kalmış ortamda. O da hemen önümüzde. Level clear dedi. Level'i temizledik. Şimdi bu girdiğimiz bölümün son katına ineceğiz. İnelim şimdi. Bakalım, burası ufak bir yer. Daha aşağıya in diyor. Evet. Evet, bitirdik artık bu bölümü de. Aldığımız şeyler burada. Ödüller burada. Tamam diyoruz. Şimdi kasabaya gidelim. Healer'da bir şey yok. Barmaid'den işte para karşılığında büyülü kazandan bir eşyalar alacağız. Sage'de de bir şey yok. Falcı'da da iki tane item kartımızı şarj edeceğiz. Evet. Evet, gördüğünüz bitirdik o zindan setini. Şimdi yeni bir set başlatacağız. Begin game diyorsunuz. Sol tarafta dikkat ediyorsanız kat kat iniyoruz. En son boss'a gelene kadar. Şimdi bize burada sunulan zindanların işte ne kadar büyük olacağı. İşte 13 dakika sürer diyor takriben. Eğer çok küçük bir harita isterseniz. Eğer küçük bir harita istersen işte 26 dakika. Orta boy, büyük, bir de çok büyük. Yani 5 tane bize seçenek sunuyor. Şimdi tabii büyük zindan seçtiğiniz zaman sunacağı ödüller de artıyor. Biz buradan çok büyük haritayı seçiyoruz. Şimdi iki tane ama haritalar bayağı büyük olacak. İçinde de bayağı bir düşman var. Düşmanların hangi tip düşmanlar olduğunu da görüyorsunuz burada. İyi kötü bir fikir veriyor. Şimdi biliyorsunuz hep Diablo, Diablo, Diablo dedik de Diablo biliyorsunuz ilk 96 yılında herhalde çıkmıştı. İlk oyun. Blizzard'ı da bayağı meşhur etmişti Diablo. Bunların Warcraft, Starcraft serileri de var ama Diablo da kendi alanında ayrı bir hack and slash markası haline dönüştü. Büyük bir tutkuyla oyuna bağlı olan fanlar var. Bu türde çok sayıda başka firmalar tarafından yapılan oyunlar da gördüm. Think Tinker, şimdi bu oyunu yapan firma bağımsız bir geliştirici. Küçük boyutlu bir oyun yapmışlar ama 1-2 yıl önce Diablo 4'ün görüntülerini göstermişlerdi bize. <laughs> Bunu da ilk defa fark ettim. Bak burada belli bir süre bekledikten sonra bizim eleman mırıldanmaya başlıyor. Cidden çok hoşmuş ya. Şimdi biz burada Diablo 4'ün ilk görüntülerini gördük. Mobil platformlar için de Diablo Immortal'ı yapıyorlar. Şimdi Onları beklerken ne oynayacağız? İşte eğer bu tarz hack and slash oyunlara tutkuyla bağlıysa. Evet. Ulan yine sersemlettiler bizi namussuzlar ya. Abi bu örümceklerden gerçekten gıcık oluyorum. Acayip derecede gıcık oluyorum bu örümceklere. Abi kaçacak yer de bırakmıyor ya namussuzlar. Şuradan hemen biz aslında bunlara ateş yakalım abi. Yakalım şunları da. Yansın namussuz durduğu yerde ya. Potion'umuzu da içelim. Evet. Hallettik bunları da. Şurada eşya var. Özellikle yani Diablo 3'ü de defalarca bitirmişseniz Switch'te oynamak için güzel bir seçenek. Book of Demons. Şeytanın kitabı. Tavsiye eder miyim? Evet, ben tavsiye ediyorum. Oyunu ben bayağı beğendim. Hazır indirimde devam ediyorken bu oyunu alıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Geri kaçalım biz buradan. Belki animasyon noktasında bu iki boyutlu karakter tasarımları, ondan sonra ona bağlı olarak işte animasyonsuzlukları diyelim. Çünkü düşünsenize bakın şu iki boyutlu karakter, yani bir yürüme animasyon dahi yok. Ama oyunun ölçeğini, oyunu yapan firmanın büyüklüğünü düşününce, bir de diğer taraftan işte bunun bağımsız bir yapım olduğunu göz önüne alınca gerçekten de güzel bir oyun olduğunu düşünüyorsunuz. Bu hatalarını görmezden gelebiliyorsunuz. Açtırma mezarı, söyletme kötü. Şeyden bahsediyorum, kartlar yan yatıyor falan diyordum. Şu ana kadar hiç olmadı. Yan yattı, çamura battı muhabbetinin güzel bir örneğini uygulamışlar yapımcılar. Benim hoşuma gitti. Bakın bulduğumuz işte büyülü kazana giden eşyalar. Evet. Level atladı. Şimdi oyunda bütün olay kartların üzerine kurulu. Yani siz kılıç, kalkan, <laughs> ondan sonra işte elbise melbise düşürmüyorsunuz. Ama düşürdüğünüz kartlarla yaptığınız karakter build'i işte sizin o bölümü bitirken ne kadar zorlanacağınızı veya işte ne kadar kolayca bitireceğinizi belirliyor. Güzel bir karakter build'i yapmakta o açıdan fayda var. Yani hangi kartlar kullanıyorsunuz ona bakacaksınız.
Levelde işte bütün o yere düşen altınlar, itemlar dahil düşürdüğünüz zaman bu uyarı da geliyor. Üstteki işte o leveldeki eşya, düşman, sandık ne varsa kitaplık kaç tane olduğunu bitirip bitirmediğinizi, komple temizleyip temizlemediğinizi görüyorsunuz. Evet, kısaca Book of Demons böyle bir oyun. Beğendim mi? Evet, beğendim. Özellikle Diablo tarzı hack and slash oyunları sevenler için güzel bir seçenek. Eğer seviyorsanız bu tarz oyunları Book of Demons'u deneyebilirsiniz. Şeytanın Kitabı gerçekten övgüyü hak eden bir oyun. Farklı bir tarzı var. İşte bu karakter animasyonları, grafikler noktasında bir beklentiniz varsa tabii sevmeme ihtimaliniz de var bu oyunu olabilir. Ben bu oyunu beğendim. Oynamanız için de size tavsiye ediyorum. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.